Merhaba dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Umarız her şey yolundadır, her şey güzel gidiyordur. Şimdi size bize çok fazla gelen bir soru ile başlamak istiyorum. Abi merhaba, benim iPhone cep telefonum açılmıyor, yardım edin. Biraz böyle SOS Help Me modunda bir soru olmuş. Dostlar, birçok cep telefonu kendinden kapanabiliyor, açmayabiliyor ya da sabah bir kalkmışsın hiçbir tepki yok. Böyle bir durum olduğunda genelde sıralama şöyle olmalı. Eğer bu cep telefonu şu anda ben basıyorum, basıyorum, deniyorum açmıyor ise akşam taktığım şarj aleti bozuk olduğundan dolayı sabaha kadar şarj olmamıştır ve pil boş olduğu için çalışmıyordur. Bu mantık genelde elektrikli bütün aletlerde aynıdır. Örneğin geçen gün skuterla bir yere gitmek istedim. Aslında şarjı takmıştım ama benim şarj aletini taktığım yerde elektrik yokmuş. Sonradan fark ettim. Komik bir hadise oldu. O gün gereksiz yere 2 saat şarjı beklemiş oldum. Bir baktım ki şarj olmayan cihazla yarı yolda kaldım ve tekrar skuterı dükkana bırakarak minibüse gitmek zorunda kaldım. Şimdi soruyu toparlıyorum. Dostlar, cep telefonunuz açılmıyorsa öncelikle tekrarlıyorum. Şarj aletinizi ve şarj kablonuzu kontrol edin. Şarj aleti ve şarj kablonuz görevini yapmadığı için cihazın pilini doldurmamış ve bu yüzden açmamış olabilir. Eğer bu yöntemde başka bir şarj aletiyle, yani mevcut şarj aleti başka bir cihazı şarj ediyor, sizin cihazı şarj etmiyorsa pil ya da şarj soketi arızalı olabilir. Öncelikle şarj soketinizde pislik var mı, toz var mı diye bir göz ucuyla bakıyoruz. Mümkünse toplu iğne ucuyla ya da kürdan ile cihazın soketine zarar vermeden çok nazik bir şekilde tatlı tatlı, rahat rahat temizlik işlemi yapıyoruz. Şarj soketimizi de temizlikten sonra sıra geldi bataryamıza. Bataryamız arızalı, şişmiş ya da artık ömrünü bitirmiş olabilir. Bataryamız SOS vermiş olabilir. Normalde biliyorsunuz iPhone'larda TSE kararınca özellikle yenilenmiş cep telefonlarında pil sağlığı %85 altındaysa mutlaka değiştirin diyor TSE. Yoksa aksi halde yenilenmiş cep telefonu kategorisine giremiyor. Yani pil sağlığınız 85, 80 ve altında ise piliniz size artık hiç ummadığınız bir zamanda elveda diyebilir. Ne yaptık? Kabloyu kontrol ettik, şarj soketini kontrol ettik, pili kontrol ettik. Eğer bu üçünü de kontrol ettiğimizde cihaz hala açmıyorsa maalesef size tavsiyem en yakın cep telefonu teknik servisine gitmeniz olacaktır. Bu anlamda biliyorsunuz Teknoway mağazamıza Türkiye'nin her yerinden kargo ile her gün onlarca cep telefonu ve elektrik skuter geliyor. Biz bunların tamirini yapıyoruz. Daha sonra kullanıcıya teslim ediyoruz. Sizin de böyle bir sorunuz var ise şu anda bizi bu arızadan dolayı izliyorsanız öncelikle sakin olmanızı tavsiye ediyorum. Veri kaybı olabilir de olmayabilir de, ancak anakartta ciddi bir sorun yoksa veri kaybı olmayacaktır. Cep telefonunuzu açıyoruz. Pil değişikliği yapıyoruz. Pil değiştirdiğimiz halde cihaz açmıyorsa o zaman anakartına bakarak size fiyat veriyoruz. Siz fiyatı uygun gördüğünüz takdirde onayınızı aldıktan sonra hemen teknik servis ekibimiz cihazı müdahale ediyor, tahmin yapıyor ve tekrar size başarılı bir şekilde teslim ediyoruz dostlar. Başka bir soruda görüşmek üzere diyorum. Ancak YouTube kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.